Sen seslen kızlar kızlar diye belki duyarlar sesini.
Kızlar. Kızlar. Gidelim baba. Şimdi kızlar. Kızlar. Bak sonra gitmişler.
Öyle mi gitmişlerdir? Emin misin?
Evet.
Oradan gidersek kaybolmayalım.
Evet. Biz anlatmış. Kızlar.
Sesini yükselt çağır kızım. Yüksek bağır.
Kızlar. Kızlar. Kızlar.
Amine, Zehra de.
Anne. Zehra.
Nereye gidiyorsun?
Eve gidiyorum.
Neden eve gidiyorsun? Ney?
Ablam muz almış teyzeden ben istiyorum ama.
Meral teyzenden mi?
Evet.
Sen ne mi isteyeceksin? Ne diyeceksin?
Sen diyeceğim baba, sen diyeceğim, ben demeyeceğim.
Öyle mi? Ben mi diyeceğim?
Evet. Baba gel.
Geliyorum hadi.
Burası.
Tamam. Arkandayım.
Tamam, sana
Tamam.
Anne ablam muz almıştı, ben de istiyorum anne.
Ne almış?
Ne istiyorsun? Dur teyzem vereyim gel.
Teyzenden iste.
Öp de vereceğim şuradan.
Bir de güzelce iste.
Bir de oh de. Bir de oh de. Orucumu bozduracağım.
Hani teyzene güzelce istemedin ki.